Bak görüyorsun değil mi? Sürekli kazanıyor. Bakar mısın ya? Böyle bir sistem var mı? 250 dolar tıkla kazan 1050 dolar. Ya İhsan nasıl paralar akıyor? Bir anda bu kadar kolay mı? E şimdi bunu gören çocuk genç ne yapsın?
Değil.
Bu öyle bir batak ki. Hani bataklığa battıktan sonra çıkma şansın yok ya. Maalesef ve maalesef orada da çıkma şansı yok. Yani bunun sonu bazen değil çoğu zaman ölüm olabiliyor.
Her şeyini kaybeden, prestijini kaybeden, dostunu, arkadaşını, sevdiğini, ailesini kaybeden bir insanın kaybetme korkusu olmadığında elbette intiharı düşünülebiliyor.
Kısa yoldan para kazanma ve gelir elde etme arzusu üzülerek söylemek gerekir ki toplumumuzun her noktasına sirayet etmiş durumda. Gencinden yaşlısına yasa dışı bahis ve kumar bağımlısı olmaya başladı.
Kumar bağımlıları her zaman kendilerini saklarlar. Ben oynamıyorum ki, ben az oynuyorum, ben 3 kere oynuyorum, ben 2 tane oynuyorum, yok canım deyip birçok savunma mekanizmasını kullandıkları bir alışkanlıktır, bağımlılıktır özellikle.
Kimi zaman oranların yüksekliğinden, kimi zaman cazip tekliflerden buraya kaymalar meydana geliyor. Hatta bazen aradığınız bir kelime noktasında görebileceğiniz bir yasa dışı bahis reklamı sizin o siteye girmenize sebebiyet veriyor. Ya da sosyal medyada karşı karşıya kaldığınız bir reklam, izlediğiniz bir video bu batağın içerisine girmenize neden oluyor. Yasa dışı bahis ve kumara cep telefonundan ulaşmak o kadar kolay ki bunlar cebimizde olduğu müddetçe bu bağımlılık ki dijital afyon da diyebiliriz biz buna, toplumumuzun her noktasına sirayet edebilir ve bundan sonraki süreçte toplumu olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Hatta burada insanlar ciddi mağduriyetlerle karşı karşıya kalıyor. Parayı alabilmek adına bu noktada şöyle bir olaya da girebiliyorlar. Başkalarını da bu tuzağın içerisine çekebiliyorlar.
Burada bir gencin beyanı var ve bu bataklığın ne şekilde, ne derecede kirli olduğunu da görüyoruz. Gencin beyanında diyor ki, ortaokulda kaçak iddiaya başladım. Lisede online kaçak bahis siteliği ve bayiliği aldım. Getirdiğim her yeni üye için siteden komisyon alıyordum. 5 lira olan harçlığım 25 liraya çıkınca ortaokuldaki özgüvenim arttı ve bütün arkadaşlarıma bunu söyledim. Buradaki çarpıcılığa dikkat ediyor musunuz? Ve etraftan da üye kazanıyor. Bu kaçak bahise ve kumar bağımlılığına teşvik de oluyor daha sonrasında. Neden? Kolay, elde edilebilir, hızlı ve rahat bir kazanç söz konusu. Kaynağı belirsiz bir kazanç. Kimsenin sana sormadığı, nereden getirdin demediği bir sistemle karşı karşıyayız çünkü.
Bu batağa saplandıktan sonra Başkalarını getirirsen sana referans olman sebebiyle belli bir bonus ve belli bir yüzde vereceğini ifade ediyorlar. Bu yüzdeyi alabilmek için de özellikle okullarda öğrenciler birbirlerini bu tuzağın içerisine çekiyorlar. Bunu bir piramit sistemi olarak da düşünebilirsiniz. Ve sürekli burada oyun oynayan insanlar, hatta öncelikle kazanan insanları görüyorsunuz. Çünkü sistem sizi burada tutmak için önce kazanma yoluna yönlendirmiş oluyor. Yani hoş geldiniz bonusu ve sizin verdiğiniz parayla birlikte 3000 liranız 4000 oluyor. 4000 liranız 5000 oluyor. Ama para çekmek için bir limitiniz var. Bu limit diyelim 10.000 lira. Siz 8.000'e 9.000'e kadar geliyorsunuz ama asla o rakamı göremiyorsunuz. Çünkü algoritma sizin o rakamı almanıza asla izin vermiyor. Çünkü siz kazandığınızı görünce daha fazla koymaya başlıyorsunuz. Daha fazla koydukça daha fazla batağa sürüklenme durumunuz söz konusu olmuş oluyor. Bu noktada evini kaybeden, arabasını kaybeden, ailesini yitiren insanlar söz konusu.
Mutlaka kaybedersiniz ama ilk zaman her zaman kazanansınızdır. Çünkü bir sistem vardır. Sizi o sistemin içinde tutmak için mutlaka öncelikle ödülle çalışırlar.
Özellikle çocuklar arasında bu çok yayılıyor. Kolay yoldan para kazanma arzusu çocuklar arasında giderek yaygınlaşmaya başladı. Hatta bu konuda özellikle vurgulamamız gereken nokta üniversite öğrencilerinin, ortaokul ve lise öğrencilerinin bu batağa saplanması da söz konusu olabiliyor. Özellikle üniversite öğrencilerini bekleyen diğer bir tehdit de bu noktada şöyle bir olayla bizi karşı karşıya bırakıyor. Bildiğiniz üzere bu yasa dışı bahis ve bu tarz paraların aklanması ciddi manada bir hesaba ihtiyacınızın duymasıyla eşdeğer. Yani bir öğrenci olarak sizin bu yasa dışı bahis ve kumarı oynamanızla birlikte aslında bu suça ortak olmanız söz konusu olabiliyor. İşte bu işi gerçekleştiren, bu tuzağa sarf eden dolandırıcılar ve yasa dışı bahis kumar baronları bu noktada öğrencileri kullanıyorlar.
Yasa dışı bahis çetelerinin ve kumar çetelerinin saha elemanları var. Bunlar okul önlerine, üniversite önlerine gidiyorlar. Orada durumu iyi olmayan gençleri tespit ediyorlar. Ve bu gençlere diyorlar ki gel biz senin hesabını kullanalım, kiralayalım, sana bir kısım da ödeme yapalım, kalanını çek bize getir. Ya bu gencin hesabına bu para yattıktan sonra aynı anda birden fazla hesaba yatıyor ve kaynağı tespit etmek imkansız hale geliyor. Bu parayı tespit etmemiz çok zorlaşıyor. Neden? Legal olan birçok hesabı birden fazla kez aktarım gerçekleşiyor. Aynı anda. Tespit edemiyoruz.
Her bankadan farklı hesap açıyorlar. Bir öğrenci 10 bankadan farklı bir hesap açabiliyor. Ve daha sonraki süreçte öğrenciler de malum ekonomik koşullar sebebiyle hesaplarını bu tarz baronlara ya da yasa dışı bahis ve kumar çetelerine kullandırmış oluyor. Daha sonra bir MASAK incelemesi adı altında yapılan araştırmadan sonra öğrenciler ciddi manada mağdur oluyor. Hatta bundan dolayı mağdur olan 3-4 öğrenci de geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz medyanın gündemine gelmiş ve yansımıştı. Aslına bakarsanız 3 kuruş komisyon kazanmak adına bir anda suçun merkezine girebiliyor.
Bu hesabı kullandırtmak suç. Dolandırıcı suçuna siz ortaklık etmiş oluyorsunuz. Kara paranın aklanması suçuna ortaklık etmiş oluyorsunuz.
Bahis parasının aklanmasına ortaklık etmiş oluyorsunuz. Böylece ceza alıyorsunuz zaten.
Yasa dışı bahis ve kumar işine bulaşanlar tamamen kara para aklama işinin içerisine girmiş durumdalar. Fakat o kadar profesyonel bir şekilde çalışıyorlar ki bu noktada şunu özellikle altını çizmemiz lazım. Örnek vereyim. Siz bir güzellik merkezi açıyorsunuz ya da bir kütüphane açıyorsunuz ya da bir dükkan kuruyorsunuz. Bunları gerçekleştirirken aslında her şey normal. Çünkü her şeyi faturalandırıyorsunuz. Yarın öbür gün MASAK incelemesi geldiğinde bütün faturalar açık ve bütün hesaplar temiz hesaplar. Bakıyor, inceliyor. Vatandaş Ahmet'in, Mehmet'in hesapları ya da öğrencilerin hesapları. Ama buradan sonraki olay nedir? O yasa dışı bahis ve kumar sitesine aktarılan para farklı noktalardan gelmiş oluyor. Bir öğrencinin bazen hesabından gelmiş oluyor ya da hiç haberi olmayan bir vatandaşın hesabının, banka hesabının ele geçirilmesi üzerinden gelmiş oluyor. Daha sonra bu yasa dışı bahis sitesinin içerisine girmiş oluyor. Yasa dışı bahis sitesinin içerisine giren para daha sonra o güzellik merkezinin ya da o dükkanın hesabına işte ne bileyim bakım ücreti adı altında ya da hizmet ücreti adı altında faturalar kesiliyor.
Ya da sabun.
Sabun, şampuan gibi bu noktada ürünler aracılığıyla girmiş oluyor ve daha sonra devletin yetkili kurum ve kuruluşları ya da MASAK incelemesi adı altında bakın ben her şeyin vergisini vermişim, her şeyi faturalandırmışım noktasında bir cevap geliyor ve bundan sonraki süreçte aslında bir organizasyon içerisinde, bir organize çete içerisinde kara para bildiğiniz aklanmış oluyor.
Ne yazık ki yargıda bir bahis baronlarının kurmuş olduğu klik var. Bu kliğin içerisinde de belli işler çözülüyor ve kişiler çok rahat bir şekilde serbest bırakılıyor. Bakan Bey her gün paylaşım yapıyor. Şu kadar kişi aldık, bu kadar operasyon oldu ama bunlara akşam da adliyeye baktığımızda hepsi serbest kalıyor. En fazla bir ay sonra itirazla tahliye oluyorlar. Son zamanlarda biz bunu Dilan Polat davasında görmedik mi? Burada bir evsizin hesabının kullanıldığı ve evsiz kişiye ceza verilen ülkede o parayı gözümüze soka soka aklayan kişilerin serbest kaldığını görmedik mi?
Ve Türkiye cari açığının %25'ini üzülerek söylemek gerekir ki yasa dışı bahis ve kumar oluşturuyor. Yani bu durum Türkiye ekonomisine de ciddi bir zarar veriyor. Çünkü Türkiye'nin milli geliri dışarıya aktarılmış oluyor. Gürcistan gibi, İngiltere gibi, Malta gibi özellikle bu işin merkezinin yer aldığı, yasaların çok daha denetimsiz olduğu noktalara aktarılmış oluyor. Tabii ki bu durum ister istemez bizim de mağduriyet yaşamamıza sebebiyet veriyor.
Bu yasa dışı bahis paralarından dolayı, kumar paralarından dolayı, kaynağı belirsiz paralardan dolayı Türkiye Mali Eylem Görev Gücü tarafından, buna üyeyiz, gri listeye alındı.
Bu kötü bir şey.
Bu çok kötü bir şey. Çünkü belirlenemeyen kaynaklı paranın aklandığını söylüyor. Ve ne demektir bu? Aslında yurt dışında, ülke dışında Türkiye'nin itibar kaybetmesi. Yatırımcının Türkiye'den uzaklaşması demektir. Vergi borcu olarak bize dönmesi demektir.
Yasa dışı bahis ve kumar ülkenin geleceğine dinamit koymaktır ve şu an aslına bakarsanız o noktaya doğru gidiyoruz.
Ağına düştüğünüz kumar sisteminden çıkmak inanılmaz şekilde zorlaşır. Bütün bağımlılıklar gibi kumar bağımlılığında tedavisi mümkündür. Kumar tedavisinde öncelikle iyi bir anamnez gerekir. Anamnezden sonra aile işbirliği, kişinin ilgi alanları ve onu destekleyici davranış terapisi, onun yerine koyabileceği teknikler konularak tedavi edilebilir. En önemlisi de işbirliği.